Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Erdoğan'dan Karabağ açıklaması geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dağlık Karabağ bölgesinde varılan anlaşmaya ilişkin Rusya ile ortak çabalarımız sayesinde varılan anlaşmayla hem sıcak bir çatışmayı bitirdik hem de otuz yıldır buzdolabında bekletilen bir sorunun çözümüne katkı sağladık değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan çevrim içi olarak katıldığı on ikinci Halifax Uluslararası Güvenlik Forumu'nda açıklamalarda bulundu. İki gün boyunca yapılacak tartışmaların verimli ve başarılı geçmesi temennisinde bulunan Erdoğan, fikirleriyle toplantıya katkı sunacak tüm katılımcılara teşekkür ederek kritik bir dönemde önemli bir gündemle gerçekleştirilen forumun hayırlı olmasını diledi. Uluslararası toplumun yirmi birinci yüzyılın en büyük küresel imtihanıyla karşı karşıya olduğunu belirten Erdoğan şu şekilde konuştu. bir milyon üç yüz yetmiş beş bin insanın hayatına mal olan koronavirüs salgını maalesef yayılmaya devam ediyor. Her ne kadar bu salgın öncelikle sağlıkla ilgili olsa da sonuçları itibariyle hayatımızın hemen her alanını etkiliyor. İş gücü piyasasından ticarete, kişisel ilişkilerden kamu güvenliğine kadar pek çok alanda salgının artçı sarsıntılarına şimdiden şahit oluyoruz. Son günlerde kimi ülkelerde tırmanan sokak olaylarının gerisinde ırkçılıkla beraber salgının ortaya çıkardığı adaletsizliklerin de olduğuna inanıyorum diye konuştu. Türkiye olarak salgının ilk günlerinden itibaren uluslararası toplumla işbirliği içinde hareket ettiklerini dile getiren Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in yanı sıra NATO, Dünya Sağlık Örgütü, G yirmi, MİKTA, Türk Konseyi İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer uluslararası platformlardaki çabalarda ön saflarda yer aldıklarını söyledi.